Şüphesiz dün akşamın çarpıcı sonuçlarından birçoğu İstanbul'dan geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yarışı rakibi Murat Kurum'un yaklaşık on iki puan önünde tamamladı. Büyükşehir Belediyesi'ndeki ikinci dönemine yüzde elli birden fazla oyla seçilmeyi başardı. Saraçhane'de seçim sonucunu kutlamak için toplanan kalabalığa seslenirken simgeleşen kolları sıvamayı tezahüratlar eşliğinde tekrarladı. Sadece büyükşehirlerde değil, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ilçe belediyelerinde de yine dikkat çeken bir başarı elde etti. iki bin on dokuzda kazandığı on dört ilçenin tamamını korudu, üstüne on iki ilçe daha ekledi. Üsküdar, Beyoğlu, Eyüp Sultan, Bayrampaşa, Çatalca, Çekmeköy, Gazi Osman Paşa, Sancaktepe, Şile, Beykoz ve Silivri artık C H P'li başkanlar yönetecek. Bu seçimde önemli bir değişiklik de Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki oy dağılımı oldu. Siyasi tabirle söyleyelim, artık Ekrem İmamoğlu Belediye Meclisi'nde topal ördek değil efendim. Çünkü meclis çoğunluğunu da C H P'ye geçti.
Millet emir verir. Bir kişi emir vermez. Millet emir verir. Öyle değil mi?
Klasik hareketini yaptı. Kalabalığın karşısına geçip ceketini, kravatını çıkardı. Ekrem İmamoğlu zaferini böyle ilan etti.
Bizler şunu anladık. İstanbul'da israf dönemi bitti. İstanbul'da milletin parasının millete verildiği dönem başladı. Partizanlık bitti, bitti. Partizanlık yok. Liyakat var, adalet var. Bu seçimin kaybedeni yok. Biliyorsunuz değil mi? Bizim olduğumuz yerde öteki yok.
Ekrem İmamoğlu yaklaşık bir milyon oy farkla yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Saraçhane'de İl Başkanı Özgür Çelik'le kendisini bekleyen kalabalığın karşısına geçti. İmamoğlu iki bin on dokuzda iptal edilen ilk seçimde on üç bin, yenilenen seçimde ise sekiz yüz bin oy farkla kazanmıştı. Bu seçimde oy sayısını iki yüz bin daha arttırdı.
İstanbul bu akşam demiştir ki Sayın Cumhurbaşkanı on sekiz aydır bir imzayı esirgediğin Sefaköy Beylikdüzü metro hattını imzala, İstanbul o hizmeti hemen alsın. Bu kentin sağlığını, yeşilini, denizini korumak için yapılacak tesisler için imza at, bekletme demiştir. İstanbullu daha ne desin?
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da iki bin on dokuzda on dört olan ilçe belediyesi sayısını yirmi altıya çıkardı.
on dört ilçe belediyemiz vardı biliyorsunuz. Onları söylemeyeceğim.
Ama artık Beyoğlu bizimle. Bayrampaşa, Beykoz, Çatalca, Silivri, Çekmeköy, Eyüp Sultan, Sancaktepe, Tuzla, Şile, Üsküdar.
Üsküdar'da nefes kesen yarış vardı. Bir AK Parti, bir C H P öne geçti. İpi göğüsleyen Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Sinem Dedetaş'ın kazanmasıyla Üsküdar otuz beş yıl sonra tekrar Sosyal Demokrat yönetime geçti.
Şehir haklarının yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümünde yani.
Sürpriz yapan bir başka ilçede Beyoğlu oldu. altı dönemdir sırasıyla Refah ve Fazilet partileriyle AK Parti adayları seçimi kazanıyordu. otuz beş yıl sonra Beyoğlu tercihini C H P'den yana kullandı. C H P Eyüp Sultan'da dört, Tuzla'da ise yedi dönem sonra seçim kazandı.
Birleşememe, bir tarafta da e, sandıkta birleşme durumu mevzu bahis olmuş. Bir e, İYİ Parti ve DEM Parti e, Ekrem İmamoğlu için ittifak yapmış gibi görünüyor. Türkiye genelinde değerlendirdiğimizde ise burada bir Yeniden Refah Partisi'ni e, değerlendirmemiz lazım. Çünkü e, birçok yerde e, AK Parti'ye de Cumhur İttifakı'na da kaybettiren oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir e, oy artışı e, ya da e, başkanlık kazanma e, anlamında e, bir e, farklı bir sonuç elde ettiğini çok net bir biçimde artık görebiliyoruz.
Bayrampaşa, Çatalca, Çekmeköy, Gazi Osman Paşa, Sancaktepe, Şile, Beykoz ilçeleri AK Parti'den C H P'ye geçti. Silivri'de ise C H P yönetimi Milliyetçi Hareket Partisi'nden devraldı. İmamoğlu'nun rakibi Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum da seçim sonucunu sahalarda olmaya devam edeceğiz diyerek değerlendirdi.
Teşekkür ediyorum. İstanbullu hemşehrilerimiz şundan emin olsunlar ki Murat kardeşleri, İstanbul'un muradı İstanbul için, İstanbullular için çalışmaya devam edecek. Biz yine sokakta olacağız. Biz yine milletimizin yanında olacağız. Milletimiz bizi nerede görmek istiyorsa yine orada olacağız ve İstanbullu hemşehrilerimiz için gece gündüz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışmaya devam edeceğiz.